Öyle işte. Ben de daha ev bulamayınca Öykü'ye yakın olayım dedim.
Anladım. Yani şaşırdım doğrusu ama iyi yapmışsınız. İyi olmuş.
Yani hem size de yardımcı olabilirim. Yani siz işteyken Öykü'ye bakabilirim mesela.
Ya süper olur Candan abla. Hem zaten Uğur abi oyun oynamayı hiç bilmiyordu.
Uğur abi kim?
Kimse. Yani benim bir arkadaşım işte, mühim biri değil.
Öykü bugün ben alayım mı sen okuldan?
Olur.
Şimşek'in yanına gideriz beraber.
Ya yaşasın, atlara gideceğiz.
Yani baban da izin verirse tabii.
Tabii tabii veririm de yalnız okula isminizi yazdırmamız gerekiyor, sorun oluyor sonra.
Aa niye? Nasıl yani?
Ya bir keresinde Uğur abiyi fena haşlamıştı öğretmen.
Aa ben bu Uğur abi iyice merak ettim şimdi.
Yok yok bir şey değil ya. Yani bir kereliğine almıştı falan ama hadi kızım geldik bak okula hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Öpücük. Her sabah yaparız.
Görüşürüz.
Babaya öpücük yok mu?
Görüşürüz.
İyi dersler.
Tamam. Görüşürüz.